Burdur'un Bucak ilçesinde seyir halinde olan otomobil bir anda alev aldı. Yangın sonunda araç maddi hasar gördü. Burdur'un Bucak ilçesinde seyir halinde olan otomobil bir anda alev aldı. Yangın sonunda araçta maddi hasar oluştu. Edinilen bilgilere göre bugün saat 16.30 sularında Mehmet Akif mahallesinde seyir halinde olan 15 AAL 501 plakalı otomobil bir anda alev aldı. Dumanı fark eden sürücü aracını yol kenarına çekerek ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Seyir halindeki araçta bilinmeyen nedenle çıkan yangın Bucak Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan müdahaleyle kısa sürede söndürüldü. Yangın sonunda araçta maddi hasar oluştu. Ekipler tarafından yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme yapıldı. Olaydan sürücü yara almadan kurtuldu.